Bir televizyon içinde iki televizyonuz. Niye diyeceksiniz? Karadeniz T V ilk özel televizyonlardan bir tanesi.
Liberal Demokrat Parti Genel Başkanı Cem Toker, Karadeniz T V'yi ziyaret etti.
K R T diye Kültür Radyo Televizyon lisansımız var.
Karadeniz T V'ye özel açıklamalarda bulunan L D P lideri Toker, liberal demokrasinin evrensel ilkelerinden bahsetti.
Beş temel ilkesi vardır. Bu Japonya'dan Portekiz'e kadar, Amerika'da, Kanada'da, Latin Amerika'daki bütün liberal demokrat partilerin beş temel ilkeleri vardır. Bunların başında şiddete kaçmayan, şiddeti kullanmayan sınırsız bir düşünce ve ifade özgürlüğü. İkincisi sadece ifade özgürlüğü değil, bütün özgürlükler, temel birey hak ve özgürlükleri, bunu birincisidir. İkincisi serbest piyasa ekonomisidir. Mümkün olduğunca devleti ekonomik faaliyetten çekip sadece denetleyici konuma getirmeyi e, hedefler. Üçüncü e, ilkemiz e, temel hak, onu saydım, e, hukuk devleti, tarafsız, bağımsız bir e, yargı sistemi. Evrensel hukukun değerlerini savunan, kimseye e, taraf olmayan bir hukuk sistemi. Dördüncüsü sınırlı devlet. Devletin yapısının küçüldüğü takdirde devletin güçleneceğine inanırız. Beşincisi de bizi zannediyorum liberalleri e, sosyal demokratlardan, muhafazakarlardan, milliyetçilerden ayıran bireycilik dediğimiz. Yani her insan farklıdır. Herkes kendi hayatına en iyi yönü verebilir. Cebindeki parayı nereye harcayacağını insanlar bilir. İki ayağının üstünde durabilir. Yeter ki hürriyet ve fırsat eşitliği sağlansın onlara diye.
L D P lideri Toker yeni anayasa konusuna da değindi ve L D P'nin on sekiz yıl önce anayasa metni hazırladığını belirtti. Hazırladıkları metni Türkiye Büyük Millet Meclisi Anayasa Yazılım Komisyonu'na ilettiklerini belirtti.
on sekiz sene önce düşünün Türkiye'nin halini. İşte Çiller, Mesut Yılmaz, şunlar bunlar o yıllarda biz o işlerle uğraşmıyorduk. Bir anayasa metnimiz var gayet kısa. Orada da devletin idari yapısı nasıl olmalı, seçim sistemi nasıl olmalı, hükümete düşen görevler nedir? Şimdi mevcut verilen örneklere bakıyorum yeni anayasa için. Hepsi işte vatandaşa şu hak verilir, bu hak verilir, şudur budur, bunları listeliyor. Halbuki bir liberal zihniyetin hazırladığı anayasada hak zaten Yaradan tarafından bize doğal olarak verilmiş, zaten var.
Vardır hak zaten diyor.
Bana onları listelemen gerekmiyor. Bizim verdiğimiz anayasa metninde vatandaş, millet, yani bu ülkenin gerçek sahipleri kendisini yönetenlere bir iş tarifi yapıyor.
Doğru.
Hükümet diyor, ben senden şunu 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 bekliyorum. Onun dışında ben senden bir şey beklemiyorum.
Öte yandan L D P lideri Toker, kamuoyunda dört artı dört artı dört olarak bilinen yeni eğitim yasasını da Anayasa Mahkemesi'ne gönderdiklerini söyledi ve gerekçelerini açıkladı.
Biz bu yasayı Metninde Hazreti Peygamberimiz ibaresi olduğundan dolayı Anayasa Mahkemesi'ne yürütmeyi durdurma talebiyle götürdük. Bizim C H P gibi iptal davası açma hakkımız yok yasal olarak. Ama yürüt, yani biz biraz kör suda da balık avlıyoruz aslında ama topluma da bir mesaj vermek istiyoruz.
Nedir bu mesajınız?
Bakınız ne diyorsunuz? Yeni bir anayasa yapıyoruz. İşte toplumdan öneriler geliyor, sivil toplumdan.
Toplumun değişik kesimlerinden.
Biz anayasayı göz ardı edeceksek o zaman niçin anayasayla kafayı yoruyoruz ki kanunlar yapılırken? Şimdi anayasanın onuncu maddesi eşitlik ilkesi. Ee, hiçbir zümre, grup, cemaat, kişi kayrılarak kanun yapılamaz. Hazreti Peygamberimiz demek kimin peygamberi? Türkiye Cumhuriyeti'nde e, İslam dininden olmayan vatandaşlarımız da var. Museviler var, Ermeniler var, Rumlar var veya hiç inanmayanlar var. Onun için günlük yaşamımızda bu tür şeyler kullanabiliriz ama Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi bir dini de yok ki Hazreti Peygamberimiz denilerek bir kanun yapılsın.